Merhabalar, Egemen Güdül Saç Ekim Merkezi'nden Dilara ben. Murat Bey 10. gününde. Şimdi kabuk alma işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle losyonu sıktık. Tampon hareketlerle ekim bölgesine yediriyoruz. Bas, çek. Tampon hareketlerle bütün ekim bölgesine yedirdik. Losyonumuzu sürdük. Bir saat beklettik. Şimdi yıkama işlemine geçiyoruz. Evet, bu işlemi yaparken kullanılmamış bir bulaşık süngeri ya da gazlı bez kullanıyoruz. Öncelikle gazlı bezimi biraz ıslatıyorum. Ardından dairesel hareketlerle ovalayarak yavaş yavaş kabuk alımını gerçekleştiriyorum. Bugünden itibaren hastamız artık saçlarını ovalayarak, sürterek rahatlıkla yıkayabilir. Dokunmaktan korkmayın. Kabuklarımızı temizledik. Durulama işlemini gerçekleştirdik. Şimdi bir kere şampuanlayacağız. Daha sonra işlemimizi bitiriyoruz. Saçlarımızı artık bu şekilde ovalayarak, sürterek yıkıyoruz. Dokunmaktan korkmuyoruz. Tırnaklarımızla değil, parmak uçlarımızla ovalıyoruz. Evet, şampuandan sonra durulama işlemimizi de gerçekleştiriyoruz. İşlemimiz bitti.